Yok artık 15 Temmuz demeyeyim, 16 Temmuz'a geçtik. <laughs> Bugün 16 Temmuz 2024 Pazartesi'ye geçtik. Evet, en sonunda Shure marka SM57B marka mikrofonumun kutusunu açacağım. Geçen bu kutunun videosunu çekmiştim ama kutuyu, mikrofonu çıkartamadım çünkü hem acelesi yoktu hem çok fazla işlerim vardı. O kadar fazla, hem böyle web işlerinden, YouTube <laughs> kanallarından hem de bir çok ünlü birisinin shortlarını yapıyorum. Şükürler olsun Rabbime, amin. Ve o yüzden zaten bazı şeylerde geç kalıyorum. Artı bir de <laughs> temizlik yapıyorum. Şöyle yapayım. Ay ben ne kadar becerikliyim ya. Misler gibi temizledim dolabı. Yani bu da şöyle. Evet. Burada da kedi mamam var. Kedilere mama falan veriyoruz işte.